Vedat Bilgin'in merakla beklenen bütçe konuşması sona erdi. Bakan Bilgin'in konuşmasından öne çıkanlar şöyle. E Y T'yi soruyorlar. E Y T konusu Türkiye'nin önündeki en önemli konulardan birisi. Beni arayan arkadaşlarımız, beni arayan gazeteciler, E Y T'li olanlar hep şunu soruyorlar. Neden uzadı? Uzamasının sebebini söyleyeyim. Herkesi dinlemek zorundayız. Şunu öteleyin, bunu öteleyin diyenler oluyor. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesini kapsıyor. Fakat o zaman henüz bizde dijital kayıt sistemi yoktu. Bunların büyük çoğunluğu iş değiştirmiş, evrakları kaybolmuş. Bütün bunları organize etmeye çalışıyoruz. Bu ayın sonuna kadar meclise getireceğimi söylemiştim. Çalışmaları tamamladığım zaman Yüce Meclis'te paylaşacağım. En kapsamlı düzenlemeyi yapacağımdan kimsenin endişesi olmasın. Gerçekçi bir çalışma yapmamız lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletimizin iradesini temsil eden bir meclistir. Burada her türlü eleştirinin yapılması çok kıymetlidir. İşçi-işveren ilişkilerinde biz devlet olarak nerede duruyoruz? Cumhuriyetin kuruluşundan itibaren devlet emekçilerinin hukukunu kendi şartları içinde düzenleyecektir. Çalışma ilişkilerinde modern toplumda sendikalar en önemli kurumdur. Sendikalar sermaye kendiliğinden güçlüdür mantığı ile kurulur. Emekçilerin ve işçilerin örgütlenmesi, sendikalaşması onları işverene kadar korumak içindir. Biz sendikalaşmayı çok önemli görüyoruz. Kamu sendikalaşma oranı yüzde yetmişlerdedir, oldukça yüksektir. Küçük ve orta ölçekli işletmelerde bir sendikalaşmaya karşı duruş gelişmiştir. Buna karşı mücadele etmek bütün siyasilerin görevidir. Bugün de sendikalaşan iş yerlerinde örgütlenen işçilere karşı tavırlar var. Sendikanın kimliğine hiç bakmam. Bizim hukukumuza karşı hangi işlem varsa üzerine giderim. Bundan kimsenin tereddüdü olmasın. İşçilerin yanındayım. AK Parti Genel Başkanı Yardımcısı Numan Kurtulmuş da katıldığı canlı yayında, E Y T'de yaş sınırı olacak mı sorusuna yanıt vermişti. Kurtulmuş, bunların hepsi, bütün seçenekler konuşuldu. Son aşamaya gelene kadar müzakereler devam edecektir. İmkanlar çerçevesinde buna bakmak lazım. Büyük bir kesimin beklentilerini karşılayacak bir durum çıkacak. Herhalde meclisteki bütçe görüşmeleri sonrasında gelecektir. Son noktada hangi kararın çıkacağını görüyoruz. E Y T ile ilgili ne söylendiyse en uçuk fikirler bile biliniyor. Bundan sonra vatandaşımızın beklentisi ve imkanlar çerçevesinde sonuca gelinecektir ifadelerini kullanmıştı.
bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi kritik. E Y T düzenlemesinin ilerleyen günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulması bekleniyor. E Y T düzenlemesinin Aralık ayı içerisinde meclise gelmesi bekleniyor. E Y T yasasının geçerlilik tarihinin ise bir Ocak iki bin yirmi üç olarak düzenlenmesi bekleniyor. E Y T kimleri kapsıyor? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yürürlüğe giren dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi, erkek için yirmi beş, kadın için yirmi yıl ve prim ödeme beş bin gün şartlarının yanına bir de yaş şartı, kadın için elli sekiz, erkek için altmış yaş, gündeme getirildi. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanların yeni şartlara entegrasyonu da sigortalılık süresine göre kademeli olarak sağlandı. Böylelikle, emekli olmak için üç şartın, sigortalılık süresi, prim ödeme ve yaş şartının, birlikte sağlanması gerekli hale gelmiş oldu. Ülkemiz ve dünya çapındaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.